27 3'ün küpüdür. Buna göre x küp eksi 3 küpten x eksi 3 çarpı x kare artı 3x artı 9 bulunur. B'de 64 4'ün 3. kuvveti olarak yazılırsa a artı 3 a artı 4 çarpı a kare eksi 4a artı 16 olur. C'de bunu 2m'nin parantez küpü olarak alır. Bu da 1'in küpü olduğu için 2m eksi 1 ve burada 4m kare artı 2m artı 1 şeklinde yazılabilir. X küp artı y küp, x artı y'nin küpü eksi 3xy çarpı x artı y şeklinde yazılabilir. Öyleyse burada 4'ün küpünden 64 gelir. Eksi 3 çarpı 3 çarpı 4 diyebiliriz. 9 çarpı 4 36'dır. 64'ten 36 çıkaralım. 14'ten 6 çıktı 8, 5'ten 3 çıktı 2. Bunun değeri 28 olur. Burada da a küp eksi b küpe bakalım. Bu da a eksi b'nin küpü artı 3ab ve a eksi b şeklinde yazılabilir. A eksi b 5 olduğu için 5'in küpünden 125 gelir. Artı 3 çarpı eksi 2 çarpı burada yine 5'tir. Buradan 3 kere 5 15, 30, 30'u çıkartırız. Sonuçta 95 olur. Burası da 95'tir. X küp artı 1 küp özdeşliğini açarsak x artı 1 çarpı deriz. Aşağıdaki parantez ortaya çıkar. Bunlar sadeleşir. Sadece x artı 1 kalır. Burada da x küp eksi 1, x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 olur. Alt tarafta x parantezini aldığımızda x kare artı x artı 1 olduğu için sadeleşir. X eksi 1 bölü x bulunur. X parantezini alırsak x eksi 2 olur. Bu aynen kalır. X kare eksi 2x artı 4 çarpı diyoruz. X artı 2 çarpı buradaki ifadenin aynısı çıkar. Asal polinomdur, çarpanlar ayrılmaz. X eksi 2 çarpı x artı 2 olur. Bu gider. X eksi 2 gitti. X artı 2 gitti. Sadece x kaldı. X kare eksi x artı 1 çarpanlar ayrılmaz. X eksi 3 olur. Çarpı diyoruz. Ters çevirip çarpalım. Eksi parantezini aldığımızda bu ifade x kare eksi 2x eksi 3 olur. Çarpanlar ayırdığımızda x eksi 3 çarpı x artı 1'dir. Bu da 2 küp toplamı. X artı 1 çarpı şuradakinin aynısı gelir. Bunlar gider. X artı 1'ler gider. X eksi 3'ler gider. Sadece eksi 1 kalır. Payda eşitlersek x küp artı 1 olur. O da x artı 1 çarpı x kare eksi x artı 1'dir. Alt tarafta x kare bulunur. Burada da payda eşitlersek x kare eksi 1 olur. X eksi 1 çarpı x artı 1 bölü x kare olur. Çarpı diyelim. Ters çevirip çarpalım. Bu da x eksi 1 bölü 1'dir. X kareler gitti. Burada x artı 1'ler de gider. X eksi 1'ler gider. Sadece x kare eksi x artı 1 kalır.
Bu ifade 3x'in parantez küpü eksi y'nin küpü olarak yazılabilir. Farkın küpü cinsinden ifade edildiğinde 3x eksi y'nin parantez küpü artı 3 çarpı bunların çarpımı 3x çarpı y çarpı yine 3x eksi y'dir. Her iki tarafın karesini alırsak xy çarpımı 1 bölü 9 olur. Öyleyse buraya 1 bölü 9 yazarsak 9 ile sadeleşir, 1 gelir. Burada 3x eksi y 6'dır. 6'nın küpünden 216'dır. Burada da yine 6 olacağı için artı 6'dan sonuç 222'dir. Payda eşitlediğimiz zaman a küp eksi b küp bölü ab gelir. A'nın ve B'nin küpleri farkını a eksi b'nin parantez küpü cinsinden yazmak istersek a eksi b'nin küpü artı 3ab çarpı a eksi b'dir. Alt tarafta da yine ab var. Burası 8 olduğu için 8'in 3. kuvveti artı 3 çarpı 4 çarpı yine 8 gelir. Alt tarafta da 4 olacaktır. 8'in küpü 512 yapar. 3 kere 4 12. Buradan da 96 olur. Topladığımızda 8, 608 yapar. Bunu da 4'e böldüğümüzde 152 bulunur.